Merhaba arkadaşlar, Vay Bee kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugün sizlere sizi gerçekten çileden çıkaracak iğrenç bir oyun göstereceğim. Dünyanın en zor oyunu bu tabii ki de. Oynamadıysanız oynayabilirsiniz. Lan. Ha! Hayır! Lan! Lan! Oha! Ah! Lan oğlum nasıl ya? Mümkün değil ki. Kim geçebilir bunu? Oğlum ben daha yarısına gelemedim. Oyunu bitireceğiz bir de ya. O mümkün değil ya. Yok. Yok ya, yok yok, mümkün değil. Aha. Yok ya. Şöyle bir yorumlara bakacağım. O kadar zor değil. 10 level. Wow, ben daha ikinci birinci leveli lan Allah. Lan ne güzel geldiydim. Lan lan. Lan. Abicim yok ya, yok, mümkün değil. Taktiğini de anlayamadım. Aha. Bir taktik buldum. Bulamadım. Yok, buldum.
Yok ya abicim, mümkün değil bu. Yok ya abi, bir dakika ya, bir dakika dur. Ya ben bu oyunu cidden bitirenleri merak ediyorum ya. Pardon. Ben cidden merak ediyorum bu oyunu bitirenleri. Böyle kapatalım şu oyunu. Yok ya abicim. Abicim mümkün değil ya. Cidden insan çileden çıkartıyor, kafayı yiyorum. Ha, diğerini geç. Yok, bu kolaydı zaten. Oha ya. Ya bu adam dünyanın en zeki adamı olsa gerek. Abicim bu oyunu bir kere oynayın arkadaşlar. Yorum bölümüne de kaçıncı levele geldiğinizi yazın lütfen. Lütfen. Ne? Aa. Yani benim biraz önce yapacağım tek şey oydu. Yeniden deneyeceğim ben ya. Yok abicim. Mümkün değil ya. Ya şimdi 2 saat birinci level.
Yok geçtim ya. Anladım ben bu taktiği. Anlamadım abicim ben. Ben bu oyunu hala çözemedim. Aha. Hala bak. Abicim. Lan! Kare kare ilerleyeceğiz herhalde. Hop! Lan! Lan! Ortada kimi alacağız? Ya yok ya. Yok abicim mümkün değil ya. Oynamayın abi. Oynamayın, boş verin gitsin bu oyunu. Yaptığınız tek şey ölmek abicim. Başka bir işe yaramıyor bu oyun. Son bir kez deniyorum. Hayır. Lan, aa, ölmedim. Lan. Aa! Lan. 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 Lan abicim. Lan tam yerinde öldüm. Yok ya. Lan bırak bu oyunu. Bırak ya, oynamayın. Ciddiyim ben ya. Ya siz yorum bölümüne kaçıncı levele kadar geldiğinizi yazın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abonelerinizi ve like'larınızı bekliyoruz. Görüşürüz.